Vay vay vay, gelene bak.
Ben de bir kadın gördün zannettim.
Şunun güzelliğine bak oğlum. Bir sürü kadından daha güzel bu. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sünepe'nin altında bu araba. Yazık ya. Beygir gücü zayiatı yemin ediyorum. Baksana bir şey diyeceğim.
Bunun ardından hayırlı bir şey gelmeyecek de. Söyle.
Şununla bir tur atsam ne olur be? Ha?
Oğlum saçmalama.
Niye lan? Çok canım istedi.
Çocuk musun oğlum sen? Canı istemiş.
Yani ne olacak ya? Arka tarafta yer vardı, oraya götürdüm derim. Hayır, yapmadığımız şey mi?
Ben karışmam birader. Bana sorarlarsa ne gördüm ne duydum.
Ha? Ben de onu diyorum işte. Görmedin, duymadın. Hadi eyvallah.
Şş. Dikkatli kullan şunu.
Lan dikkatli kullanacak olsam niye bunu kullanayım? Oğlum şuna bak ya. Şu arabanın güzelliğine bak ya.